Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlerle çok kolay, çok basit bir tatlı tarifi paylaşacağım. Hem hafif hem de lezzetli bir tatlı tarifi olacak. Vakit kaybetmiyorum ve malzeme listesini sıralıyorum. Malzemeler: iki yemek kaşığı pirinç unu, iki yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un, altı kaşık şeker, bir litre süt, bir paket pötibör bisküvi, iki adet muz, üzeri için ceviz, tarçın. Evet, ben kuru malzemelerimi, e, tencereme aldım. Topaklanma yapmaması için şöyle bir karıştırdım. Daha sonra bir litre sütümü ilave ediyorum. Karıştırmayı hiç bırakmadan orta ateşte koyulaşana kadar pişiriyorum. Evet, muhallebimizi pişirdik. Ee, şimdi gördüğünüz gibi en alt borcamın en alt tabanına, e, bisküvilerimi dizdim. Bu bisküvi tercihi sizlere kalmış. İster kakaolu, ister çifte kavrulmuş, e, isterseniz sade kullanabilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız bu sizin tercihinizle alakalı. Şimdi yavaş yavaş hazırladığım muhallebiden döküyorum. Şimdi bir paket, e, bisküvi dedik. Bir kat bisküvi hazırladık. Daha sonra üzerine tekrar bir kat daha bisküvi geçeceğim. Bu aşamada muz doğramak istiyorum. Üzerine hazırladığımız muhallebiden tekrar döküyorum.
Şimdi son kat bisküviyi de ekliyorum. Hazırladığım muhallebiyi tekrar üzerine ekleyeceğim. Evet, son kat muhallebimizi de döktük. Üzerine tarçın serpeceğim şimdi. Daha sonra da ince çektiğim cevizi serpiyorum. Bu ceviz olabilir, fıstık olabilir, fındık olabilir. Hangisini arzu ediyorsanız kullanabilirsiniz. Evet, şimdi tatlımızı soğuması için buzdolabına gönderiyorum.
Evet, e, tatlımız soğudu. Ben sizler için tabağıma bir dilim e, aktardım. Gerçekten hem görüntü itibariyle hem de lezzet itibariyle çok güzel bir tatlı olduğunu düşünüyorum. E, malzemeler zaten bütün evlerde bulunabilecek malzemelerden. E, çok kolay, çok basit ve bir o kadar da çok çok lezzetli bir tatlı. Mutlaka deneyin ve deneyimlerinizi benimle paylaşın istiyorum. Bunun, e, bu ve bunun gibi birçok tariften haber alabilmeniz için abone ol tuşuna basarak ücretsiz aboneliğinizi başlatabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.